Merhaba ve hoş geldiniz. Ben Bob Prootor ve sizi biraz geçmişe götüreceğim. PowerPoint yok, harika bir teknoloji yok. Yazı tahtası kullanacağım çünkü bunun gerçek zamanlı olmasını istiyorum. Bugün size pek çok insanın çok fazla anlamadığı bir şeyi açıklamak istiyorum. Konuşmak istediğim konu çekim yasası. Çekim yasasının her zaman çalıştığını biliyor muydunuz? Aynı yerçekimi kanunu gibi. Bunu bırakırsam düşecek. Asla geri dönmeyecek, aşağı inecek. Yerçekimi kanunu budur. Ağırlığı olan her şey dünyanın merkezine yönelir. Çekim yasası da böyle her zaman çalışır. Ama nasıl? Zihni açıklamak için bir diyagram kullanıyorum. Şimdi, bu dairenin zihninizi temsil ettiğini düşünün. Ve buradaki bu küçük dairenin de vücudunuzu. Şimdi bir an için bunu düşünmenizi istiyorum. Vücudunuz moleküler bir yapıdır. Bu, çok yüksek bir titreşim hızında bir enerji küpesidir. Vücudunuza bir mikroskopla bakarsanız, o enerjinin gözlerinizin önünde dans ettiğini görürsünüz. Ve önümüzdeki yirmi yıl boyunca sizi düşünmeye sevk edecek bir şey var. Onun dışına çıktığınızda vücut hareket etmeyi bırakmaz. Bir cenaze salonuna gidip kalıntıları toplayıp bakarsanız, hareket ettiğini göreceksiniz. Ve eğer hareket etmeseydi, nasıl toza dönüşecekti? Bedeninize girersiniz ve çıkarsınız. Ve içinde bulunduğunuz titreşimi belirleyecek olan zihninizi nasıl kullandığınızdır. Şimdi bu kısma dikkat edin. Bilinçli zihni, bilinçaltı zihinden ayıran hayali bir çizgi olduğunu hayal edin. Bu bilinçaltı zihin programlanmıştır. Küçük bir bebekken bu böyleydi. Hepimiz böyleyiz. Bilinçaltı zihin sonuna kadar açıktı ve çevresinde olup biten her şeyi içine çekti. E siz daha küçük bir bebekken oraya giden tüm enerji, paradigma denen bir şey oluşturdu. Paradigma dediğimiz şey bilgilerdir. Bu birçok alışkanlıktır. Siz çevrenizin ürünüsünüz ama ondan önce nesiller boyu devam eden bir genetik dizinin ürünüydünüz. Şimdi paradigmanın X tipi bir enerji olduğunu söyleyeceğim. Artık burada bilinçli bir düzeyde düşünme yeteneğine sahipsiniz. Ve düşünmek istediğiniz her şeyi düşünebilirsiniz. Ve düşündüğünüz gibi fikirler inşa edersiniz. Bilincinize akan bir güç var. Asla durmaz. Size doğru ve sizin aracılığınız ile akar. Sizden ayrılan bu gücü gerçekten fotoğraflayabilirsiniz. Ve o geldiğinde içinizden size doğru akar.
Şimdi, akarken düşünmeye başlayacaksınız ve muhtemelen X tipi düşünceler düşünüyorsunuz. Bu nedenle X tipi bir titreşimde olacaksınız. Ve bu X tipi sonuçlar üretecektir. Ama sonuçları değiştirmek istediğinizi fark ettiniz ve sonucu değiştirmek için çektiğiniz şeyi değiştirmek zorunda kalacaksınız. Görüyorsunuz, düşündüğünüz düşünceler içinde bulunduğunuz titreşimi kontrol ediyor. Titreşim bir fikirden başka bir şey değil. Bu evrenin bir yasasıdır. Her şey titreşir. Hiçbir şey dinlenmez. Bir hareket okyanusunda yaşıyoruz. Bedenin içinde bulunduğu titreşimi kontrol eden ve nasıl hareket edeceğinizi belirleyen şey, bilinçaltınıza etki ettiğinizi düşündüğünüz düşüncelerdir. Ama aynı zamanda neleri çekeceğinizi de belirler. Sizinle uyumlu olan enerjiyi kendinize çekersiniz. Sizinle uyumlu insanları çekersiniz. Gördüğünüz gibi her şey frekanslarda çalışıyor. Sonsuz sayıda frekans var. Ama insanlar olarak tıpkı bir radyo istasyonu gibi belirli bir frekansta çalışıyoruz. Ve çekebileceğiniz tek müzik, içinde bulunduğunuz titreşime ayarlanmış müziktir. Titreşimi kontrol eden de paradigmalarınızdır. Düşüncenizi değiştirebilirsiniz ama bu hiçbir şeye yaramaz. Paradigmanızı değiştirmelisiniz. Ve paradigmayı değiştirmezseniz hayatınızda hiçbir değişim olmaz. İçinde bulunduğunuz titreşimi kontrol eden ve neleri çekeceğinizi belirleyen şey, düşündüğünüz düşüncelerdir. Yani istemediğiniz şeyleri devamlı hayatınıza çekiyorsanız, bunu fark etmeniz gerekiyor. Soruna neden olan paradigmadır. X tipi koşullandırmadan tamamen farklı bir Y tipi düşünce düşünebilirsiniz ama bir faydası olmayacak. Y tipi düşünceyle duygusal olarak ilgilenmeye başladığınızda paradigma bunu fark edecektir. Neden olduğunu biliyor musunuz? Çok rahatsız edici bir his. Bu, konfor alanının dışına çıkmak, bir şeyleri farklı yapmaktır. Ve farklı şeyler yapmaktan hoşlanmıyoruz. Çünkü çok rahatsız edici hislere neden olurlar. Ama şunu anlamamız gerekiyor. Paradigma ve düşünce, içinde bulunduğunuz titreşimi kontrol eder. Ve titreşim, neyi çektiğinizi belirleyecektir. Yoksulluk bilincinde olan insanlar, eksikliği ve sınırlılığı çekmeye devam edeceklerdir. Her türlü bilgiyi zihnimizde toplayıp eğitimli bir beyne sahip olabiliriz ama bu hiçbir şeye yaramaz.
Bazı eğitimli zihne sahip, iyi eğitim görmüş insanların iş hayatında neden hiç sonuç alamadığını merak ettiniz mi? Neden? Çünkü sebebi paradigma. Çekim yasası. Bunu değiştirmek zorundasınız. İçinde bulunduğunuz titreşimi değiştirmelisiniz. Ancak o zaman tüm dünyanız değişir. bin dokuz yüz altmış bir yılında tanıdığım birisi bana bu kitabı verdi. Ve dedi ki, sana ne diyorsam onu yap. Bana Y tipi fikirler veriyordu. Büyük bir rahatsızlığa neden oldu. Ama dediğini harfiyen yaptım. Bunların sonucunda gelirim bir yılda dört binden yüz yetmiş beş bine çıktı ve sonra bir milyonun üzerine çıktım. Neler olduğunu anlamam dokuz yılımı aldı. Size gösterdiğim şey bu. Bunu tekrar tekrar izleyin. Burada birkaç ders var. Paradigmanızı nasıl değiştireceğinizi öğrenmek istiyorsanız, paradigmanızı nasıl değiştireceğinizi öğrenin başlıklı videomuzu izleyin. Paradigmanızı değiştirdiğinizde sonuçlardaki değişiklik otomatiktir. Çünkü yeni ve tamamen farklı bir şey çekmeye başlarsınız. Ve yapmak istediğiniz şey pozitif bilgileri beynimize programlamak ve olumsuz ortadan kaldırmak. İşte bu çekim yasası. İçinde bulunduğunuz titreşime göre çekersiniz. Yaşadığımız bu şey moleküler bir yapıdır. Vücudunuz bir enerji kütlesidir. Vücudunuzu tamamen karanlık bir odada bir kızılötesi televizyon kamerasının önüne koyarsanız, tüm varlığınız parıldayan, ışıl ışıl parıldayan bir formdan başka bir şey olmaz. Duygu, içinde bulunduğumuz titreşimin nerede olduğunun bilincindedir. İyi hissetmediğimizde olumsuz bir titreşim içindeyizdir. İyi hissetmek, pozitif bir titreşime geçmek istiyoruz. Durun ve neye minnettar olduğunuzu düşünün. Ama şunu anlayın, sizi o frekansa getiren paradigmayı elde edene kadar, zenginliği, mutluluğu, sağlığı asla kendinize çekmeyeceksiniz. Ben Bob Prootor ve teşekkür ederim.